Gerçek cihat nedir? Gerçek cihat, Kur'an'ın ana mesajına göre öncelikle bir savaş değil, insanın kendi nefsiyle, kötülükle, adaletsizlikle ve zulümle verdiği ahlaki mücadeledir. Kur'an'da cihat kelimesi gayret etmek, çaba göstermek anlamında geçer. En çok da imanı koruma, iyiliği yayma, adaleti savunma ve haksızlığa karşı durma bağlamında kullanılır. Örneğin Ankebut 6 ayette kim cihat ederse kendi lehine cihat etmiş olur denir. Bu insanın önce kendi içindeki kötü eğilimlerle mücadelesini işaret eder. Elbette Kur'an saldırıya uğrayanlara savunma hakkı verir. Bakara 190. Fakat savaş sadece zulme karşı savunma amacıyla ve sınır gözeterek yapılabilir. Masumlara zarar vermek yasaktır. Özetle gerçek cihat, nefsi arındırmak, adalet, merhamet ve iyilik uğruna sabırla çalışmak ve gerektiğinde zulme karşı savunma yapmaktır. Amaç fetih değil, insanlık onurunu ve barışı korumaktır.